Şimdi pandemi dolayısıyla biliyorsunuz bütün dünya aslında bir teyakkuz halinde. Tarımın, hayvancılığın ne kadar önemli olduğu da ortaya çıktı. New York Times'ta bir haber vardı. Sadece İtalya'da pandemi döneminde 60 binden fazla kişi babasının, dedesinin, annesinin, babaannesinin köyüne geri dönmüş. Daha önce patlıcan yetiştirmeyi, çilek yetiştirmeyi, meyve yetiştirmeyi zul gören insanlar şehirdeki işlerini bırakıp biraz köye dönüyorlar. Pandemi dolayısıyla tarım ve hayvancılık da artınca bütün dünyada, Asya'da, Latin Amerika'da, Avrupa'da, bizde de tarım ve hayvancılık önemi ortaya çıktı ve insanlar yavaş yavaş artık böyle köy yerlerine yerleşme, orada tarım yapma gibi faaliyetlerle uğraşıyorlar. Tabii bu çok kolay bir dönem değil. Yani böyle kulağa hoş geliyor ama gidip bir köye yerleşmek veya babamızın, dedemizin, atamızın köyüne yerleşip orada yaşamak o kadar da kolay değil. Bunun bir tabii zorlu, meşakkatli tarafı da var ama bunu kolaylaştıran insanlar da var. Hani bizde insanlar genelde ünlüler Bodrum'a, Marmaris'e, genelde Ege sahillerine gidip yerleşiyorlar. Ama Türkiye'nin güneydoğusu var, Karadeniz'i var, İç Anadolu'su var, Akdeniz'i var. Orada da köyler var. Böyle bir yaşam var. Geçen gün Türkiye Gazetesi'nde köye konfor geliyor diye bir haber vardı. Kırsala konfor gelecek, tersine göç başlayacak diye 15 ilde uygulanması planlanan projeyle şehrin tüm imkanları kırsala taşınacak diyor. Arkamda görüyorsunuz, müstakil ev ve daireler inşa edilecek. İlk etapta 500 aile, 1000 çalışan ve toplam 3000 kişi yeni bir hayata başlayacak diyor. Geçmişte bu tür şeyleri rahmetli Ecevit de köye dönüş diye yapardı ama bu çok tutmamıştı. Tabii o zamanki teknolojik imkanlarla şimdiki imkanlar böyle değil. Bir de tabii akıllı cazibe köyleri var. İş adamı Hasan Mete, Göz Grubun Yönetim Kurulu Başkanı, geçtiğimiz haftalarda akıllı cazibe köyleri diye bir proje başlattı. Ben de kendisini başka bir yerde izlerken YouTube'da gördüğümde hakikaten enteresan projesi olan, bunları böyle çizim haline getirmiş. Geçmişte AK Parti'nin yöneticilerine, Binali Yıldırım'a bunları tek tek anlatmış. Yani hakikaten bu akıllı cazibe köyleri nedir? Şimdi bize mesela Avrupa'daki köyler biraz daha işte İsviçre'de, Avusturya'da, Almanya'da daha cazip. Bizdeki köyler tam öyle değil. Tabii bizim dere, tepe, özellikle Karadeniz'de her yer tarım yapmaya çok elverişli değil. Ama bu köyleri cazip hale getirmek lazım. Bugünkü halleriyle buraya zaten çocuklar gidip ne çay topluyor, ne fındık topluyor, ne buğday topluyor, ne sebze meyve topluyor. Dalında çürüyen, köylerde çürüyen onlarca ev var, ağaç var, meyve var. Bu akıllı cazibe köyleri meselesini biraz tartışmamız lazım. Nedir? Hakikaten bu tutar mı diye. Birazdan iş adamı Hasan Mete bize bu projesini anlatacak. Şimdi bir görüntümüz var. Onu bir izleyelim. Sonra Hasan Bey'i alalım. Bu proje üzerine biraz konuşalım.
Evet değerli izleyiciler, Hasan Bey konumuz. Hasan Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Siz Erzurumlusunuz ama iş yerleriniz de Sivas'ta, Ankara'da, Adana gibi yerlerde, yani Anadolu'da aslında işleriniz var.
Evet.
Şimdi ben geçen sene bunu hatırlıyorum, yerel seçimlerde Binali Bey'e de, o zaman İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı, Akıllı Köy'ü anlattınız ama o gün tabii çok da böyle gündeme gelmedi.
Evet.
Ama bu pandemi olunca insanlar şimdi gıdanın, hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu gördü ve hakikaten köye dönüş projeleri de başlayıp daha çok konuşuluyor. Türkiye'de köye gidip yerleşen insanlar çok değil ama var. İtalya'da sadece 60 bin, 70 binden fazla insan köyüne dönmüş. Bir zamanlar küçümsedikleri baba, dede mesleğini icra etmişler. Önce şu akıllı köyle başlayalım. Akıllı köy nedir?
Akıllı köy bütün altyapısının yazılımlarla, çalışanlarından makinalarına, hayvanlarına her şeyini yazılımlarla kontrol edebildiğimiz, verimliliğini artırabildiğimiz bir model, köy modeli, yaşam modeli.
Evet. Peki bu kamu özel sektörü diyor. Mesela akıllı köy. Şimdi biz köyde gidince şimdi diyelim ki köyde bir cami olur. Diyelim ki Karadeniz'de fındıklık alanı olur, çay alanı olur. Ama bunun toplaması şimdi zor. Mesela ben niye köye, diyelim ki işimi gücümü bırakıp köye niye döneyim ben?
Şimdi bizim aslında buradaki asıl amacımız köyden kente göçü durdurup tersine bir göçü başlatmak için biz bu projeyi tasarladık. Bu proje eminim ki Türkiye'de birçok kişinin hayalidir ve biz bu projeyi yaklaşık 5 yıldır çalışıyoruz. 1,5 yıldır da çok hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Ve bu pandemide de daha fazla zamanımız olduğu için daha güzel çalışmalarımızı ortaya çıkartabileceğimizi gördük ve ihtiyacın ne olduğunu gördük.
Evet.
Pandemide özellikle gıdanın, hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bütün dünyadaki herkes gördü.
Evet.
Biz de ülke olarak çok fazla köyden kente göç veren bir yapıya sahip olduğumuz ve köylerimiz biraz daha yapısı olarak yaşanılmayacak yerler olarak kaldığı için biz köylerimizi nasıl cazibe merkezleri haline getirebileceğimizi tasarladık. Burada zaten projede belirttiğimiz gibi köyümüzün evlerinden yaşlıların ortak kullanım alanından, hayvan ahırlarımızdan, polikliniklerimizden, enerji santralimizden, fabrikalarımızdan hepsinden tek tek bahsedeceğiz. Bizim
Peki ben şunu sorayım. Şimdi ben köye diyelim ki, hadi kendi köyümü şimdi gittim, Giresun'a Eynesil İshaklı köyüne gittim. Evet. Orası şimdi dağlık, tepelik, patika bir yer. Böyle düz arazi değil. İç Anadolu gibi değil. Şimdi mesela bu tenis kortları görüyorum. Mesela çok akıllı binalar görüyorum orada sizin projenizde. Bu nasıl olacak? Mesela şimdi o coğrafyaya onu nasıl uydurabileceksiniz?
İlk başta bizim modelimiz Türkiye'nin birçok bölgesinde pilot köyler yaparak başlayacak.
Hı hı.
Bu pilot köyler yaklaşık 100 adet belirli alanlarda, devletimizin de desteğiyle belirli alanlarda biz bu pilot köyleri kuracağız. Daha sonra 10 haneli, 20 haneli, 30 haneli köyleri bir araya birleştirerek köylünün de katılımıyla ve şehirde yaşayan, köyden mecburen göç etmiş, şehirde yaşayan, yaşamakta güçlük çeken insanları da köyüne çekerek tekrar sizin köyünüz gibi dağlık köyleri daha güzel bir ortama taşıyıp merkezi bir yönetimle köyleri yaşanılabilir hale getireceğiz.
Mesela nasıl yaşanabilir hale getireceksiniz?
Mesela şimdi şehirdeki birisinin köye neden gitmesi gerektiğini anlatacağız.
Evet.
Köyde neden olması gerektiğini, şehirde yaşamış olduğu, alışmış olduğu standartları nasıl tekrar köyde de verebiliriz.
Evet. Evet. Mesela gösterin bize.
Şimdi burada bizim ilk söylemek istediğimiz konulardan birisi evlerin şehirde daha lüks, şehirden yaşadığı evlerden daha lüks, daha cazip, daha yaşanabilir bir ortamda olması.
Evet.
İlk başta mesela İstanbul'dan dem vuracak olursak İstanbul'da toprak olarak kişi başına düşen toprak yaklaşık 1,5 ile 2,5 metrekare bir toprak alanı var. Bunların da çoğu otoban kenarlarında ve küçük parklarda.
Hı hı.
Biz köylerimizde ilk başta evlerimizi iki katlı, dubleks, 140'ar metrekarelik akıllı sistemle yönetilen, yazılımlarla akıllı sistemle yönetebilen bir evler haline getireceğiz.
Akıllı yazılım ne demek?
Akıllı yazılım bütün evdeki her şeyin, ışıktan televizyona, mutfaktaki fırından kullanabildiği her şey, teknik kullanabildiği her şeyin bir sistemde yönetilmesi.
Şimdi bu mesela görülen akıllı cazibe köyleri, mesela konut alanı.
Evet.
Şimdi bu düz bir arazi. Amerikan filmlerinde gördüğümüz o alanlar gibi.
Evet.
Ama mesela dağlık bölgede bu nasıl olacak?
Dağlık bölgelerde de biz o bölgenin yapısına göre, sadece bu bizim pilot bölgemiz.
Evet.
Oraya göre de ayrı bir planlama yapacağız. Mesela Giresun'un dağında nasıl yapabiliriz? Oradaki bölgenin yapısına göre dizayn edeceğiz. Bununla ilgili de çalışmalarımız var.
Hı hı. Evet.
Devam eden fizibilite raporlarımızda çalışmalarımız var.
Evet.
Köyde insanlar niye köye gelmeli? Köyde bir temiz hava için gelebilmeli.
Tamam.
Köyde spor yapabilmeli. Köyde şehirde yaşayabildiği sinemasına gidebilmeli.
Köyde çocuklarının eğitimini en iyi okullarda verebilmeli.
Evet.
Köyde hayvancılığı en üst seviyede, en güzel ortamda sistemini oturtarak, verimini artırarak yapabilmeli.
Evet.
Köyde insanlar geçim kaygısı yaşamamalı. Bu yüzden köye gelmeli diye düşünüyoruz biz.
Mesela şimdi kapalı spor kompleksi var.
Evet.
İşte halk kütüphanesi var. Şimdi bunlar mesela köylerde, hani insanın aklına şu geliyor.
Evet.
Bizim köylerde bu olur mu mesela?
Olur.
Olur mu?
Şimdi biz bunu aslında bir sosyal proje olarak da değerlendiriyoruz. Aslında bizim köylerimiz sadece yaşanacak, tarım yapılacak, hayvancılık yapılacak bir köy değil. Bu köyler aynı zamanda mühendisliklerin de ziraat, veterinerlik, elektrik, elektronik ve yazılım mühendisliğinin de olduğu, teknik üniversitelerin de olduğu, kampüslerinin olduğu bir bölüm olacak.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bu köylerde fabrikalarımız olacak. Bu fabrikalarda köyde üretilen tekstil, süt, et ve köylerimiz aynı zamanda orman köyleri haline getireceğimiz için mobilya ve kerestede, inşaatlı kerestede kullanacak fabrikalarda işlenecek şekilde fabrikalar kurulacak.
Evet. Şimdi bizde mesela köy, diyelim ki şimdi büyükbaş mandıra var. Büyükbaş mandıra.
Evet.
Şimdi bizde hayvancılık tabii daha eski usul yapılıyor hala. Elbette bu işi çok profesyonelce yapan büyük çiftlikleri olanlar var ama onlar az, ama köylerde hala anneden babadan dededen kalmış işte bir iki hayvanı olan var.
Evet.
Ondan süt alıyor. Belli bir yaşa gelince kesiyor. Nasıl mesela büyükbaş veya küçükbaş hayvancılık nasıl yapılacak?
Mesela bizim doğuda, ben Erzurumluyum. Erzurum'da hayvancılık et üzerine daha çok verim verir.
Hı hı.
Oradaki yapıdan dolayı, toprak yapısından dolayı biz Erzurum'da farklı bir yapı olarak düşündük. Sadece özellikle et üzerine, süt üzerine değil, et üzerine hayvancılık yapacağız. Küçükbaş hayvancılığı orada çoğaltacağız. Buradaki hayvanların bakımı da verimi de artsın diye teknolojik imkanlar kullanılacak.
Evet. Peki bunu mesela köylü nasıl o teknolojiye adapte olabilecek? Çiftçi.
Köylümüz ilk başta köyümüz kurulduktan sonra ilk başta bir eğitimden geçecek. Yani bu şehirde yaşayan insan da köye gittiği zaman o eğitimden geçecek. En basit hayvancılık işlemini yapan bir köylü bile sertifikayla çalışacak.
Evet.
Sertifikası olacak. Yani bir hayvan nasıl bakılır? Bunu gerçekten başarmış ülkelerden örneklemeler alarak, mesela Hollanda hayvancılıkta çok ilerlemiş bir ülke artık. Hollanda'da bu işi nasıl başarıyorlar diye biz ülkemize bunu nasıl entegre edebiliriz diye çalışacağız.
Mesela dün işte Danimarka, Hollanda, bunlar hayvancılıkta hakikaten çok.
Evet.
Mesela neyi farklı yapıyorlar bizden?
Bir, hayvana temiz bakıyorlar.
İlk başta aslında en önemli nokta bu.
Evet.
Hayvana temiz bakıyorlar.
Hı hı.
Hayvanın şimdi hayvan bir canlı. Daha fazla verim verebilmesi için, sütünü, etini daha verimli olabilmesi için ilk başta temiz olabilmeli hayvan.
Hı hı.
Biz hayvanlarımıza burada da gösterdiğimiz ciddi bir veteriner kliniğimiz var. Hayvanların ilk başta her ay, bakın her ay düzenli bir şekilde banyo yaptırılmasını sağlayacağız hayvanlarımıza. Hayvan kesinlikle verimliliği artırır.
Bu verimliliği artırıyor mu?
Ve hayvanların yemek saatlerinin kesinlikle rutinin dışına çıkmamasını sağlayacağız.
Hı hı.
Artı hayvanlarımızdan aldığımız sütleri anlaşmış olduğumuz kuruma doğrudan vermeyip kendimiz buradaki görebileceğimiz noktada.
Şurada galiba daha
Evet, oradaki tanklarımızda beklettikten sonra kendimiz işleyeceğiz.
evet, süt depolama alanı diyor zaten mesela.
Evet, peynirimizi, sütümüzü, yoğurdumuzu ve diğer süt ürünlerini biz kendimiz yapacağız.
Peki bu kime satılacak en son?
Bu ilk başta iç pazara satıldıktan sonra artan kısım ihracat yapılacak.
Hı hı.
Bunu da köyün yönetimi belirleyecek. Köyde ciddi profesyonel bir yapı yönetecek köyü.
Evet.
Köyün bütün topraktaki analizlerini yaparak, hayvanlardaki analizlerini yaparak, enerjideki analizlerini yaparak köyün verimini ve kazançlarını bir noktada, gelir noktasında bütün bir şekilde nasıl verimli hale getirebileceğini bu yönetim belirleyecek.
Peki şimdi bir diğer mesele bunları üretti. Şimdi bizde köyde genelde insanlar diyelim ki 4, 5, 10 sayıca az bakıyor. Şimdi sizin modelde mesela çok sayıda büyükbaş, küçükbaş var.
Evet.
O tür alanlarda çok kişi, çok hayvana bakılabilecek mi köyde?
Kesinlikle. Bizim köyümüzü yaklaşık 2000 ila 2500 dönüm arazi içerisinde yapmayı tasarlıyoruz biz.
Hmm.
Bunun 150 dönümünü insanların yaşam alanı, 200 dönümünü hayvanların yaşayacak alanlarını, diğer kalanları da hayvanların otlayacağı, besleneceği ve çiftçilikte elde edeceğimiz rençberlik için kullanacağız.
Evet. Peki burada şimdi bir diğer şey mesela şimdi köyde çocuklar da nitekim var.
Evet.
Şimdi mesela köylerde artık çok kişi kalmıyor da kışın şehre mesela ilçeye geliyorlar. Diyelim ki adam Afyon'un Sandıklı ilçesinin bir köyünde ama daha sonra çocuğunu okutmak için Sandıklı'nın merkezine geliyor diyelim ki.
Evet.
Ya da bu yani Konya'nın işte Kulu ilçesindeyse de aynı şekilde. Burada mesela sizin köy okulu projeniz de var galiba bunun içinde.
Evet. Bizim ilk başta aslında en önemli noktalarımızdan birisi köy okulu.
Evet.
Biz bu okullarda öğrencilerimizi 4. sınıftan itibaren kanalize edeceğimiz yapılarla hareket edeceğiz. Yani bu okullarda, ilköğretim okullarında okuyacak çocuklar yarının sadece doktoru, mühendisi olmayacaklar.
Bu çocuk ne yapabilir? Japonya'daki sistemi uygulayacağız. Yani devletimizin de desteğiyle tabii, bu bizim tek başımıza verebileceğimiz bir karar değil.
Onu soracağım. Japonya'daki sistem dediğiniz nedir mesela?
Ya Japonya'daki sistem çocukların ilk okulu birinci sınıftan itibaren yapısına, öğrenim durumuna, IQ'suna göre yönlendirmesidir.
Dün Tayyip Bey de İbn Haldun Üniversitesi'nde bir konuşma yaptı mesela.
Çok önemli bir konu, evet.
Çocuklar da ilkokul, ortaokul, lise yönlendirme ama bu konuda iyi değiliz de dedi. Yani eğitim müfredatının iyi olmadığını da söyledi.
Evet, yani bu tedrisi tedrisat kanununda yapılan değişiklikler tabii benim haddim değil tabii konuşmaya da fikir bir beyan edebilirim. Bana göre ilkokul ikinci sınıftan itibaren çocukların ilk görmesi gereken ders kitap okuma dersi olması lazım.
Evet.
Çünkü bizim toplumumuz artık okumaktan uzaklaştığı için, kolaya alışmaya başladığımız için de köyümüzü bırakıp şehirlerimize gidip orada nasıl yaşarız, nasıl kolay yönden para kazanırız'a bakıyoruz. Bizim köylerimizde ayrıca en önemli noktalarımızdan birisi de orada gösterilen Ar-Ge tarım sahası.
Buyurun. Buyurun gelin gösterin.
Burada Ar-Ge tarım sahamızda, bu büyük seramızda o bölgenin bütün toprak analizlerinin yapıldığı, bu toprakta biz bu sene ne yetiştirebiliriz'i şu bölüm, şu bölüm, evet.
Şu ikisi değil mi? Tarım Ar-Ge merkezi ile. Evet.
Burada bakın kenarlarında da diğer sera, küçük seralarımız var. Sera tarımcılığını da çok ciddi yapacağız burada. Biz mesela Adapazarı'nda ne yapıyoruz? En çok mısır ekiyoruz. Niye toprağı sürekli her sene mısır ekerek hem toprağı öldürüyoruz hem de bir yıl sonra daha az bir ürün alıyoruz. Bu da yani toprağın yapısına göre bu sene mısır ekiyorsanız bir sonraki sene gül ekebilirsiniz.
Ne ekilebilir mesela o Sakarya'da?
Bir sene sonraki sene buğday alabilirsiniz. Yani bu da toprağın minerallerinin artmasına vesile olur.
Dün sizin konuya çalışırken mesela bizim bu Isparta'da gül çok yaygındır gül mesela, lavanta gül.
Evet.
Bu iş biraz mesela Bulgaristan'a kaymış. Bulgaristan lavanta üretiminde, gül üretiminde mesela Avrupa'nın en büyük ülkelerinden biri olmaya başlamış.
Evet.
Bazı alanları olduğu gibi bu sizin sisteminize geçmişler belirli yerlerde.
Evet. Şimdi biz bu sistemi düşünmeden önce dünyada ciddi bir araştırma yaptık. Bu araştırmalarımızın sonucunda bu projemize benzer projelerin Hindistan'da, Malezya'da, Çin'de, Amerika'da olduğunu gördük.
Hı hı.
Bunların yapılarını araştırdık. Fakat biz hepsini bir araya getirdiğimizde bile bizim projemizin %25'i gibi bir oranı tuttuğunu gördük.
Evet. Hı hı.
Daha fazla nasıl geliştirebiliriz diye düşündüğümüzde mesela bizim köylerimizde biz her şeyi en ince detayına kadar düşündüğümüz için, sonuçta ekonomiye dayandırdığımız için ekonomiyi nasıl yükseltebiliriz? Devletimize ve insanların istihdamına nasıl katkı sağlayabiliriz diye düşündüğümüzde bir sürü şey geliştirdik, metot geliştirdik.
Peki mesela şey ne olacak? Diyelim ki Karadeniz'e geldiniz. Bunu Giresun'a, Trabzon'a, Rize'ye yaptınız.
Evet.
Diyelim ki.
Evet.
Şimdi diyelim ki tarıma katkısı yıllık Giresun diyelim ki 50 milyon dolardı. Bu projeyle bu 100-200 milyon dolar mı olacak? Ne olacak?
Bu proje ile 7 katına kadar yükselebilecek.
Biz sadece mesela burada göründüğü gibi sadece işte hayvancılık, buğday, arpa veya bunun gibi tarım çeşitlerini yapmayacağız. O bölgenin yapısına göre Giresun'da ne olabilir? Giresun'da mesela Türkiye'de şu anda en iyi kivi üretimi Ordu'da yapılıyor.
Evet.
Giresun'da bunun fındığı nasıl geliştirebiliriz? Dünyada fındıkta çok ciddi bir orandayız ama kazançta çok düşük bir noktadayız.
Evet.
Bunun sebeplerini bu akıllı yönetimlerle nasıl çoğaltabileceğimizi göstereceğiz. Giresun'da toprak yapısı Erzurum'a, Konya'ya, Sivas'a göre daha az. Biz orada denize yakın bölgelerde ne yapabiliriz? Balıkçılık yapabilir miyiz mesela? Sadece köyümüzde tarım yapılmayacak.
Evet.
Akıl mesela bugün baraj kurulan bölgelerin birçoğunda ciddi balıkçılık yapılmaya başladı ve bununla ilgili de özellikle Erzurum'da da barajlarda güzel çalışmalar yapılıyor.
Hı.
Türkiye'ye ait somon balıkları üretiliyor. Biz de Giresun'da fındık üreteceğiz, çay üreteceğiz. Başka o bölgenin toprak yapısı neye izin veriyorsa onu yapacağız.
Evet. Evet. Peki şimdi burada mesela çiftlik alanları var.
Evet.
Tabii tarım var. Sadece hani organik tarım değil herhalde, bir de sera işi de olacak.
Biz evet sera tarımı yapacağız. Topraksız tarım yapacağız. Bunlarda daha çok sera tarımında biz solucan gübresinden faydalanacağız daha çok.
O nedir?
Solucan gübresi verimi en çok artırabilen solucanlardan elde edilen gübre.
O yetişen ürünü organik yapıyor mu?
Tabii daha fazla organik yapar. Artı biz ata tohumuna nasıl dönebilirizin araştırmalarını yapıyoruz. Bunu şu anda Türkiye'de tohum konusunda pek iyi miyiz? Yani iyi olduğumuzu söyleyemeyiz. Fakat biz tekrar ata tohumuna nasıl dönebiliriz'i araştıracağız.
Mesela şeyi incelemişsinizdir. Örneğin İsrail küçücük bir yer ama mesela tarım konusunda, tohum konusunda, domates, biber, maydanoz konusunda mesela dünyanın en iyi üretimlerini ufacık yerde yapıyorlar mesela.
Evet. Evet.
Tohumları bütün dünyaya satıyorlar. Onların farkı ne? Yani neyi bizden iyi yapıyor bunlar?
Onların bizden neyi iyi yapıyorlar? Topraklarını daha çok seviyorlar. Bizden neyi iyi yapıyorlar? Kırsal yaşama daha çok önem veriyorlar. Aslında toplumu ileride kurtaracak bölümün tarım ve hayvancılık olduğunu çok iyi biliyorlar.
Onu biliyorlar. Bu arada vaziyet planınız da var arkada.
Evet.
Bakım onarım atölyesi şey de var.
Burada köyümüzün en önemli unsurlarından birisi kendi enerjisini kendisi üreten, <clears throat> affedersiniz, kendi enerjisini kendisi üretebilen, hiçbir atığın olmadığı bir köy yapıyoruz.
O ne demek? Mesela nasıl kendi kendine enerjisini karşılayacak?
Şimdi biz solar ve biyoenerjiden yararlanacağız burada. Güneş enerjisini Türkiye'de, dünyada az kullanan ülkelerden birisi. Bugün Almanya'da güneş oranı çok az olmasına rağmen enerjisinin %35'ini güneşten sağlar.
Bizde bu oran ne?
Bizde bu oran çok yüksek, %78-80'lerde olmasına rağmen biz kullanamıyoruz. Yani her mevsimi görebilen bir ülke olmamıza rağmen bu güneş enerjisi sistemini çok kullanmıyoruz. Biz her evin yani toprak yapısını da iyi kullanalım diye santrali ayrı yere kurmaktansa her yapının üzerine bir güneş enerjisi paneli yerleştiriyoruz.
Evet.
Bununla Köy kendi enerjisini üretiyor. Arta kalan enerjiyi de zaten devlete satıyor. Ayrıca insanlardan ve hayvanlardan sağlanan atıkların tamamı bir merkezde toplanıyor. O merkezde enerjiye, biyoenerjiye dönüştürülerek o da elektrik enerjisine çevriliyor.
Evet.
Kalan posa da gübre olarak kullanılıyor. Bakın burası çok önemli. Gübre olarak biz kendi toprağımızda kullanıp kalanı da paketleyip ihraç edebileceğimiz bir noktaya getirebiliyoruz.
Ben mesela geçen sene Kopenhag'da gördüm bir merkez, işte merkeze bir yakın böyle şu sizin atölye gibi.
Evet.
Burası ne? Bütün çöpler toplanıyor. İşte hayvan gübreleri, başka gübreler toplanıyor. Bu ne oluyor? Yakıta dönüyormuş. Sonra bir daha enerji olarak dönüyor diye. Mesela bizde öyle yerler yok herhalde şu an.
Evet. Yok. Biz bunu başlatacağız. Aslında kendi kendimize nasıl yetebiliriz'i biz anlatmaya çalışıyoruz bu modelde. Bu modelimizin de benzerleri yeni yeni görüyoruz. Haber ilk başlangıcında da seyrettim. Büyük kuruluşlar da, büyük örgütler de bunu yapmaya başladı. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Bizim buradaki tek amacımız ülke ekonomisine nasıl katkı sağlayabiliriz? Yani bunu kamu ortaklığıyla, kamu ve devlet ortaklığı nasıl yapabiliriz? Halk ortaklığı nasıl yapabilirizin peşindeyiz biz.
Peki bu şimdi mesela şimdi köy diyelim Türkiye'de binlerce, on binlerce köy var. Şimdi bunu mesela bir yerde yaptınız.
Evet.
O köyün bir büyüklüğüne göre olacak ama bunu finanse etmek de şimdi kolay değil. Bir iş adamının veya bir grubun kendi, yani Türkiye'nin en büyük yani Koç grubunu getirsen zorlanır bu işi yaparken.
Doğru.
Nasıl olacak bu?
Şimdi biz burada aslında finansal modeli o kadar basit ki ben hayatım boyunca her şeyi basit düşünerek başardım. Basit tarafını dünyanın en büyük projesine, en zor projesine getirin. En basit tarafından nasıl başarabilirimi düşündüm ben. Burada da aslında finans modeli en zor görünen bölümlerden biri olmasına rağmen en kolay bölüm. Şimdi burada biz neden devlet ortaklığı istiyoruz?
Evet.
Devletimizden bir kredi mi istiyoruz? Modellerin içinde var. Fakat bizim burada istediğimiz devletimizin bizim bu yapıyı kurduğumuz andan itibaren satın alma garantisi vermesi. Bu satın alma garantisini verdiği andan itibaren dünyanın birçok yerinden çok düşük faizli krediler bulabiliyoruz zaten sistemin içerisine. Bunun birçoğunu hibe olarak alabiliyoruz.
Avrupa Birliği fonlarında var mı bu?
Kesinlikle Avrupa Birliği fonlarında kullanmadığımız, kullanmayı unuttuğumuz bir sürü fonlar var. Bunların birçoğu da hibe. Aynı zamanda bunu yaptığımız zaman bir köyün maliyeti yaklaşık 200 milyon lira olarak biz tasarlıyoruz. 200 milyon dediğimiz zaman çokmuş gibi geliyor.
Yani şu an 20 milyon, 25 milyon dolar.
Yaklaşık 25 milyon dolar civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Bu bir köyün yıllık kazancı 55 milyon lira olarak minimum değerler hesaplanarak çıkartılmıştır.
Evet.
Yani biz bu köylerden 1000 tane yaparsak, asıl amacımız 10.000 tane yapmak. 10.000 tane yaparsak, net söylüyorum bakın burada bu rakam ütopik bir rakam değil.
Evet.
Yıllık net ülke kasasına 550 milyar lira bir kazançtan bahsediyoruz.
Evet.
Doğrudan 1,5 milyon insana Dolaylı olarak 5 milyon insana istihdam sağlıyoruz.
Evet.
Bunun artı getirilerini de koyduğumuz zaman ülke dünyada hiç kimseye muhtaç olmadan kendi enerjisini üretebilen, kendi ektiğini biçebilen, kendi hayvan ve et ve süt ürünlerini kullanabilen, aynı zamanda ihraç edebilen ciddi bir ekonomik yapıya sahip oluyor.
Evet. Peki Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Geldiğinizde anlattığınız projenizi. Bunu Binali Bey'e de anlatmıştınız.
Rica ederim. Evet.
Umarız ileride bu fayda olur ama dünya yavaş yavaş buna dönüyor.
Evet.
Umarız bu projeniz hayata geçer. Bütün dünyada da faydalı olur. Teşekkür ediyoruz gelip katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim ilgi alakanız için. Çok sağ olun.